Sevinç bizim güneşte üzümlerden, sabah işe giderken düş diye süzdüğümüz güzelliktir. Başını döndürür bekletirsen. Ortanca çiçeğinin gölgesine bize görünmeden sığınıveren küçücük bir böceğin çıtırtılı sessizliği simgesidir bitmez çabamızın. Seni sevmek gibidir. Çınar sanki mektubunu getiren o güleç ve dalgacı arkadaştır. Naneler üstünde yatacağımız halı, derenin sesi tren sesidir. Aşk bizim her dokunuşta ölür gibi sarsıldığımız şeydir.